Şimdi diğer bir durumumuz arkadaşlar, kartezyen çarpımının özelliklerini göreceğiz. Yani birden fazla kartezyen çarpımını gösterebilir. Tıpkı üslü sayılarda hatırladığınız gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şurada A kartezyen, A kartezyen A, A kartezyen A ve n tane A kartezyen A'nı üslü sayı gibi böyle gösterebilirsiniz. Örnek vermişiz. Dikkat edin. A kartezyen A, burası A kare ile göstermişiz. Eğer bizimkisi mesela kullanacağımız sayıların kümesi mesela tüm reel sayılarsa, reel sayılar kümesiyle sıralı ikili oluşturacaksak R karede diyebiliyorsunuz bunlara. Ve devam. Buradan da dikkat edin, A kartezyen B'nin mesela kümenin eleman sayısını bulmak için yer değiştirmiş şekliyle de aynıdır demişiz. Örneğin buradan hemen bir örnek verebiliriz. S A kümesi mesela on elemanlı olsun. S B kümesi arkadaşlar eşittir on iki elemanlı olsun. Kartezyenlerin oluşturacağı kümenin eleman sayısı nedir? Hemen yerine yazıyoruz. on çarpı on iki, cevabımız böyle bir soruda yüz yirmi olurdu. Vereceği sayıları çarpıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da soldan mesela soldan böyle yer değiştirme özelliğine sahiptir. Bunların herhangi ikisini yer değiştirip böyle yazabilirsiniz. Kümelerden hatırlayalım. Kesişim kesişim düşün ya da birleşim birleşim. Evet, diğer bir özelliğimiz, beşinci özelliğimiz yine küme özelliklerinden hatırlayalım arkadaşlar. Şu çarpıları kesişim olarak kabul edebilirsiniz. Şu parantezleri kaydırabilirsiniz. Mesela şu A ile C'yi yanaştırabilirsiniz. B'yi dışarıya alabilirsiniz. Buradan mesela A, B'yi de yazıp C'yi dışarıya alabilirsiniz. Orada pek problemimiz yok. Burada da şunu çarpma, şunu toplama kabul edin. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini böyle kullanabilirsiniz. Aynı şey. Bunlar yani kümenin özelliklerinden kullanabilirsiniz. Burada da arkadaşlar yine çarpmanı çarpma üzerine dağılma özelliğini kullanabilirsiniz. Şu şöyle, şu şöyle. Yani dağıtırsak bu şekilde dikkat edin. A kartezyen B'yi böyle ayrı yazacağız. Sonra A kartezyen C'yi ayrı yazacağız ve aradaki kesişimi aynen yazacağız. Eğer bu da soldan olacak. Yani burada kartezyenlerden dikkat. Burası C kartezyen A olacak. Burası da B kartezyen, şey A kartezyen B olacak tersten. A kartezyen C yerlerini sakın değiştirmeyin. İş değişir burada. Ve kesişimi aynen yazıyoruz. Soldan mesela birleşimini yazarsak A C, e, tersten böyle tersten A birleşim C, yani tersten derken sağdan A birleşim B tersten bakıyoruz. Hepsi var ve aynen birleşimi yazıyorsunuz. Dağılma özelliğini kullanmış oluyorsunuz. Ve bunlardan mesela bir örnekle de gösterebiliriz bunlarla ilgili. Diyelim ki mesela A kümesi eşittir bir iki olsun. B kümesi bir tanesini göstereyim yeter. Diyelim B kümesi de A gibi bir eleman olsun. Şimdi A kartezyen B, dikkat edin. A kartezyen B.
Sonra mesela oluşturalım. Hemen ne olacak? bir A. bir A. Dikkat edin. Şurası bir A. İkili olarak yazıyoruz. Virgül bir B. Aynen sonra bir A. Sonra B yok burada. iki A olacak arkadaş. Yani bir de böyle gösteriyoruz. Şimdi dikkat edin. Şuradan. Size demiştik ki kartezyenleri bulabilmeniz için S A'nın eleman sayısını bilmeniz lazım. Bilelim. Kaçtır? iki eleman. S B'nin eleman sayısı tek bir nesne oluşuyor. Bir tane elemanı var. bir. Çarpımları arkadaşlar S, A, kartezyen B demektir çarpımları. Ve iki kere bir, iki kere bir burası iki, iki elemanı bakalım. Tersi de aynı. Yani tersten de buradan S, B kartezyen A demiş olsanız burası bir çarpı iki yapmış oluyorsunuz. Çarpmada yer değiştirme özelliği var. İkisi de aynıdır. Birbirine eşittir. Zaten sizi dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesi de bu. Diğer özellikleri zaten üzerinde görmeniz lazım. Şimdi kartezyenlerde dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi de sıralı ikilileri doğru yazmak. Ben bir tane daha vereyim. Siz sıralı ikilisini doğru yazın. Çünkü sıralı ikililer çok karşımıza çıkacak. A kümesi diyelim burası ne olsun? X, Y olsun. B kümesini oluşturalım. Mesela ne olsun? A, B olsun. Bu sefer A, B küme parantezi içerisinde gösterelim. Bu sefer A kartezyen B'yi oluşturalım. Şimdi nasıl oluşturacağız? X A olacak. Hemen küme parantezimizi açıyoruz. X A. Nasıl olacak? X B. Sıra önemli değildir ikilileri sıralarken. Ondan sonra şurayı yazarken arkadaşlar Y A, şurasını yazarken arkadaşlar Y B olacak. Y B olacak. Eğer B kartezyen A'yı sizden istese. Şimdi buradan B kartezyen A'yı yazarken özel bir uğraş gerektirmiyor. Sadece şu elemanların yerlerini değiştirin arkadaşlar. Yani B'den A'ya dediğimizde tersten geleceğiz. Yani şurası A X olacak. Şurası B X olacak. Şurası da A Y olacak. Şurası da bizim için B Y olacak. Buna dikkat ediyoruz. İşte bunlara kartezyenlerin kümesi diyoruz. Birincisine A kartezyen B'nin elemanların oluşturduğu küme. İkincisi de B kartezyen A kümesinin oluşturduğu elemanların kümesi diyoruz.